Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu arada bu videoyu 2-3 kez çekmeye çalıştım. Hiçbiri olmadı. Neden bilemiyorum. Yani anlatamam şimdi 2 saat boyunca. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hepinizin de çok bildiği üzere bir oyunu göstereceğim. Bu oyun zaten siz de biliyorsunuzdur. Bir videosunu çekmiştim. Burada ilk başlangıç, bir dakika yavaşça göstereyim. Burada arkadaşlar oyuna ilk başladığım zamanları görün abi. Daha petlerime bakın, ne ezikti ya. Ezikti ya. Petlerim çok ezikti ya. Burada artık efsanevi epikleri falan açmaya çalıştım. Ve en sonunda what the heck? Ve en sonunda arkadaşlar bunu da açtık. Burada ilk defa Tanrıça enderliğinde, yani çok güçlü bir enderlikte petim olmuştu. Burada da öyle. Burada da öyle. Burada da öyle. Burada da öyle arkadaşlar. Bakın. Ama burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 tane tanrıçam vardı. Tanrıça derken tanrıça enderliğinde petlerim. Petlerim. Bugün bu oyunu çekiyoruz. Ama bir kural var. Arkadaşlar. Bugün oyunu bildiğiniz bitirmeyeceğiz yani. Oyunda yani wins kazanmamaya çalışacağız. Wins kazanmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama arkadaşlar hedefimiz 1 milyon zıplama yaptıktan sonra aşağı inmek yani. Hedef 1 milyon zıplama yapıp wins almak. Arkadaşlar bu çok çılgınca olacak ve 1 milyon zıplamada muhtemelen ben en son açtığım haritaları bile tek kulesini tek çöl haritası, boşluk haritası veya karanlık haritası falan, bir sürü kar haritası falan, bir sürü harita var zaten oyunda. Arkadaşlar bu arada 700K'yı ben harbiden nasıl kastım? AFK çok iyi bir şeymiş. Burada ilk dünyamız falan var. İşte ay lafı açmayayım, çok kasıyor. Buz haritası işte. Bu da çiçek. Bu da kar. Arkadaşlar inşallah kasmaz. Karanlık. Boşluk. Bu arada bunları açmak çok zordu. En son bu boşlukta kalmıştık. Değil mi arkadaşlar? En sonki videomu izlemediyseniz izleyin. Burada da arkadaşlar çöl var. Bu çölün galibiyeti kaçtı hala unuttum. Bu bize direkt abi 400 galibiyet veriyor. Yani bizim kazancımız kadar. Bu arada şu an 800K, amacımız 1M yapmak. Yapabilmek doğrusu.
Evet arkadaşlar ve bunlardan da açmamamız lazım. Çünkü bunlardan açarsak arkadaşlar eminiz ki biliyorsunuz ki arkadaşlar çok pis yanarız. Neden çok pis yanarız? Çünkü abi yani. Burada ben daha karanlık haritasını mı açtım? Bunları açmadım mı? O zaman bunları açmadan, bunları bakın bunları açmadan çöl haritasınkini açsam var ya mükemmel olmaz mı? Açsam. Zaten arkadaşlar bunu açmak 4 750 mi? Arkadaşlar 1 M olmasını bekleyeceğiz. Ya hadi. Olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Bence ilk haritaya gidelim. Gidelim. Hem orada biraz daha fazla kişi var. Çünkü bakın bunlar yeni başlayanlar. Arkadaşlar burada oyundan attı muhtemelen ki. Evet arkadaşlar. Şimdi oyun açılırsa tekrar girip bir şansımızı deneyeceğiz. Elbet arkadaşlar oyundan atmıştı. Buradan hemen bir daha girelim de oyunumuza. Bu arada arkadaşlar siz yüzmeyi seviyor musunuz? Ben kursa gidiyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Yani öğreneceğim, sonra da güzelce yüzmeye çalışacağız. Çünkü kollukla hiç eğlenceli olmuyor. Evet eğlenceli de simitle daha çok. Hele var ya arkadaşlar yüzünce mükemmel eğlenceli. Hele var ya yüzmedeki en güzel şey bence atlama. Atlama gerçekten çok. Bir mi? Onu satayım. Bir mi? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bir mi olduk. <gasps> Şu anda bizi zor geçerler yalnız. Yalnız bizi zor geçerler. Geçerler neden? Çünkü bir mi olduk. Bacon Troll hadi dansını yap. Bekleyin arkadaşlar bir. Bekleyin. Bekleyin bir. Bir bekleyin. Evet sana söylüyor. Tekrar sana söylüyor ve dönüp bakıyor. Dönüp bakıyor ve tamam nah çekmiyormuş, okey. Sonra geliyor buradan sana bir tane el sallıyor ve bay bay diyor. Ya da kapanış buna ait olsun. Bay bay.